Bismillah, Allah Allah, Allahu Ekber. Selam değerli kardeşlerim. Yüce Rabbim yeni yılı, iki bin yirmi bir yeni yılı tüm müminlere, tüm Müslümanlara sağlıklı, hayırlı, huzurlu, bereketli, mutlu bir yıl ihsan eylesin. iki bin yirmi bir yılına girdik. Daha önce iki video yapmıştım iki bin yirmide. iki sıfır iki iki rakamında iki video yapmıştım. Ondan dolayı iki video yaptım. Bu senede videolar olacaktır. Mücadele devam edecektir Allah'ın izniyle. Videolar konu başlıkları zaten belirtmiştim. Başlıklarıyla vardı. Bazı konulardan anlaşılsın diye dört video, beş video, altı video ağırlıklı olarak yapmıştım. Bugünkü konumuzda, bu videoda işleyeceğim konuda Hazreti Hızır Aleyhisselam kimdir? Hazreti Hızır Aleyhisselam peygamber midir? Meleklerden midir? Evliyalardan mıdır? Konumuz Hızır Aleyhisselam kimdir? Birçok İslam alimleri bu konuda çeşitli fikir yürütmüşlerdir. Kimisi evliya demiştir, kimisi peygamber demiştir, kimisi meleklerden demiştir. Hızır Aleyhisselam melekut aleminden melektir. Kehf suresinde Hazreti Musa Aleyhisselam'la karşılaşan çeşitli ilimler öğretilmiştir Allah tarafından. Ruhani varlığa sahiptir. Melekut aleminden melektir. Peygamber değildir, evliya değildir. Zaten Musa Aleyhisselam bir peygamberdir. Ondan bilgi öğrenmesi de zaten peygamber olmadığının işaretidir. Melekut aleminden bir melektir ve ayrıca üçler arasında dediğimiz, halk arasında üçler, yediler, kırklar denir ya, üçler arasındadır. Hızır Aleyhisselam üçler arasındadır. Birçok daldan görev yapar. Allah'ın izniyle zafer kazanır. Her dalda görevi vardır. Allah tarafından yetiştirilmiştir Hızır Aleyhisselam.
Her mekana, her zamana girebilir. Hızır Aleyhisselam da ahir zamanda yardıma gelecektir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yardımına gelecektir, yardım edecektir. Ahir zamanda bir bedende olacaktır. Ayrıca da o konuyu ayrı bir videoda anlatacağım. Hızır Aleyhisselam da gelecektir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yanına yardım etmeye gelecektir, yardım edecektir. Yardım olacaktır. Ahir zamanda bulunacaktır, görev yapacaktır. Birçok görevi vardır Hızır Aleyhisselam'ın. Hızır Aleyhisselam da peygamber değildir. Evliya da değildir. Melekut aleminden bir melektir. Üçler arasındadır. Üçlerin arasındadır. Hızır Aleyhisselam da çeşitli ilimler öğretilmiştir. Ve o ilimlerle Allah için zafer kazanır. Ahir zamanda da bedende bulunacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a yardım edecektir. Ahiret alemiyle bu dünya arasında bir köprü olacaktır. Ve Hızır Aleyhisselam da ahir zamanda bulunacaktır. Bir bedende bulunacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a ve üç yüz on üçlere beraber davada, mücadelede onlara yardım edecektir. Zaten daha önce demiştim, üç bin melekut aleminden üç bin melek yardım edecektir demiştim. Bu da aynı şekilde Hızır Aleyhisselam da melekut aleminden bir melek olarak gelip yardım edecektir. Bir bedende bulunacaktır, yardım edecektir. Hızır Aleyhisselam konusu da Kehf suresinde geçer. Kehf suresinde Hazreti Musa Aleyhisselam'la karşılaşır. Farklı ilimleri vardır. Zaman ve mekan konusu ona engel olamaz. Allah hangi görev verdiyse o görevi başarır Allah'ın izniyle. Ve Hızır Aleyhisselam da meleklerdendir. Bunu çok iyi öğrenelim. Net bir şekilde öğrenmiş olalım. Yani Hızır Aleyhisselam meleklerdendir ve üçlerdendir.
Birçok dalda görev yapar. Allah tarafından yetiştirilmiştir. Ahir zamanda bir bedende bulunacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a yardıma gelecektir. İnsanların rüyasına sık sık çıkacaktır ahir zamanda. Bu bir zemin oluşturma olacaktır. Zemin oluşturmasıdır. Nasıl ki Hazreti İsa Aleyhisselam yardıma gelecekse Hızır Aleyhisselam da yardıma gelmiş olacaktır. O da melekut alemindendir. Yardım edecektir. Bazı insanlar evliyalardan biri mi diye düşünmüşlerdir. Öyle anlatmışlardır. Bazıları peygamber demişlerdir. Zaten peygamber olmadığı açıkça çıkıyor. Çünkü Hazreti Musa Aleyhisselam sana öğretilen ilimden bana öğretir misin diyor. Zaten kendisi peygamber. Peygamber olsaydı peygamberden bir şey talep etmezdi. Çünkü ona da peygamberlik makamı verilmişti. Bu gayet açık ve net aslında anlaşılır. Zor değil. Melekut alemindendir. Üçler arasındadır. Zaten Hızır Aleyhisselam konusunda da ayrı bir video daha yapacağım Allah'ın izniyle. Konumuz bu kadar kardeşlerim. Hızır Aleyhisselam kimdir konusuna cevap vermiş oldum. Saygılar, sevgiler.